Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Emekli maaşına burada 2500 lira zam yapıldı. Ne düşünüyorsun?
Az.
Ne yapacaksın ki?
2500 lira zam veren o milletvekillerine söylüyorum burada yani.
Tabii ki biraz az ama gönül ister daha fazla olsun da.
Emekli maaşına burada 2500 lira zam yapıldı. Ne düşünüyorsun?
2500 lira aslında az ama yapacak bir şey yok. Adam 5000 lira da verse, 15.000 lira da verse yarın şeytanlar bütün adam tutmuşlar. Sürekli fiyatları artırıyorlar. Şimdi sen burada 25 bin lira da versen adam ertesi gün yine fiyatları artırırsa sen ne yapacaksın ki? Ne olacak yani, sonuç ne olur?
Yani burada sorun esnafta mı?
Esnafta, %100 esnafta.
Esnaf.
3 harfli şeytanlar.
3 harfli şeytanlar. Evet. Sana da soralım, 2500 lira emeklilere zam yapıldı. Ne düşünüyorsun?
2500 lira emeklilere zam yapıldı. Hepimiz Allah yardımcısı olsun. Ne diyelim? Başka bir şey yok.
Peki.
Ne diyor?
Hepimizin Allah yardımcısı olsun diyor. Emeklilere 2500 lira zam yapıldı.
2500 lira zam yaptı, az. Ona bakarsa az. Çünkü bu zemleri Sayın Cumhurbaşkanı çıkarttı. Milleti parayla boğdu. Tamam mı? Cumhurbaşkanı eskiden ne aldım ben emekli olduğum zaman bu 2011'de 700 lira para aldım maaş. Tamam mı? Cumhurbaşkanı bu şeyde hastalıktan sonra verdi de verdi, verdi de kazı verdi. Şimdi suçlu kim olur? Cumhurbaşkanı suçlu olur. Sayın Cumhurbaşkanı 100 kağıtta verse yine acım diyecek, yine acım diyecek. Market sahipleri var ya, öyle ceza olmaz. Ne yapacak biliyor musun? Kaç tane, 1000 tane marketim var Türkiye Cumhuriyeti'nde. O bini de bir hafta kapatacak. Bak bakalım bir daha zam yapar mı?
Sizce emekli maaşlarına 2500 lira zam geldi.
2500 lira zam veren o milletvekillerine söylüyorum burada yani. Gelsinler, Türkiye'de en ucuz pazar hangi ildeyse gidek beraber yapalım. Eğer o 12.500 liradan genel geçiniyorsa eyvallah kabul ediyorum o zaman. Öyle değil mi? Kabul edelim, tamam. Türkiye'de en ucuz nerede market pazar, marketi boş ver. Pazar varsa yani. O pazara gidelim beraber, o kendilerle beraber yapalım o şeyi, alışverişi. O zaman eğer genler bu parayla geçiniyorsa tamam eyvallah biz de kabul ediyoruz. Allah genlere yedirmesin.
Emek ya tabii ki biraz az ama gönül ister daha fazla olsun da ne yapalım, hayat şartları kolay değil yani bugün şimdi tamam devletimiz de bunu görüyor biliyor ama anladın mı? Şu anda biliyorsun ekonomik kriz yani şu dünyada bu var yani, sadece ülkemizde değil ki yani. Tabii ki yani yeterli değil. Tabii gönül ister biraz daha olsun, rahat geçim olsun. Ama şu andaki hayat şartlarım anca bunu kaldırıyor yani.
Ya benim babam zaten kendisi. Ben az buluyorum yani İstanbul şartları çok zor. Şimdi bir ev kirası 20 bin lira, en kötü ev bodrum kattır. Az buluyorum. Daha iyi olabilir.
Emekli maaşına 2500 lira zam yapıldı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi düşünmeye gerek yok.
Öyle zam olmaz yani. Emeklinin hali perişan. İşte bunları söylemek istiyorum.
Ya zaten ben depremzedeyim, ben sana söyleyeyim. Ne düşüneceğim ben ya. Emekli var ya, çabuk mezara kömecekler yani. Ben onu düşünüyorum. Başka.
Az abi, ne diyeyim.
Az değil mi?
Yani aynen. Çok da söylenecek bir şey yok aslında. O kadar yani.
Ne diyeyim? Ne söylememi bekliyorsun? Şu an Cuma'yı Allah kabul etsin. Ayasofya'da kıldık. Ayasofya'dan beri yürüyerek geziyorum. Gezerken de gözlemliyorum. Kendi memleketimizde yabancı bir mülteci bir havası esti bende. İnsanların alım gücü zor. Ekonomi dünya çapında sıkıntılı ama yani şimdi senin eski videolarında da var. Ben görüyorum, takip ediyorum seni. Şimdi adamın bir tanesi ne diyor biliyor musun? La kardeşim diyor, seni seçen ben, sen 50 bin maaş alıyorsun, ben 2 bin lira maaş alıyorum. Şimdi minareyi çalan kılıfını bulmuş. İnsanları yok sayamazsın. Sistem değişmediği sürece insanlar bir anda günü geldiği zaman seni aşağı indirir. Ama gelen de aynı sistemi uygulayacağı için değişen bir şey yok. Yani siz olmasanız bu insanlar yaşayamayacak mı? Bu insanlar kendini, hayatını idame ettiremeyecek mi? Alışveriş yapamayacak mı? Gidip işini, gücünü, ticaretini kovalayamayacak mı? Dökülen patatesler, dökülen domatesler, dökülen salatalıklar, dökülen biberler. Yani bunlara hiç mi müdahale etme şansınız yok? Yetki veriliyor size ya. Size yetki veriliyor. Yanlış mıyım? Şimdi ben ortaya konuşuyorum tarafsız. İnsanen, yani insani duygularla. Yazık günah değil mi ya? Rahmetli Barış Manço'nun dediği gibi. Kimi tatlı peşinde, kimininse tuzu yok. Kiminin parmağında yüzük yok, kiminin de alyansım eksidi yenisini alayım diye derdi var. Şimdi bu hesapta bizi bir katarat katmışlar. İnsanlar çaresiz, insanlar da çaresiz. Yani kavga, dövüş Allah bize böyle emretmiyor. Yani çılgınlık yapalım, sokaklara taşalım, isyan edelim, cam çerçeve indirelim. Böyle bir şeyle de çözüm olmaz. Ama hiç mi gözünüz doymaz ya? Hiç mi Allah demezsiniz ya? Yani Allah'ın kanunlarını hiç mi saymıyorsunuz? Hep kendi koymuş olduğunuz tağuti kanunlarla mı bu insanları yöneteceksiniz? Allah sormayacak mı ya? Ben imanen Allah'a iman etmişim. Biz beşer ümmetiz, günahkar ümmetiz, ahir zaman ümmetiyiz. Yani illaki herkesin bir batmış günahı var. Allah bizim günahlarımızı mümin olarak biz ümit kesmiyoruz. Affedecek inşallah, biz Allah'a yakarıyoruz. Kul hakkı ona karışmayacağım diyor. Ama sizin yediğiniz bu haklar nereye kadar yani? Ben bak şahıs kesinlikle yön vermiyorum. Bu siyaset, bu tağuti sistem, bu demokrasi, laiklik, yok bilmem ne, bunlar devam ettiği sürece özgürlük adı altında insanların geneli Orta kısım, alt kısım, bu ülkenin lokomotifi olan insanlar ezilmeye mahkum. Ezilmeye mahkum abicim. Emekli. Şimdi şöyle bir durum var. Şu bir kutu Armağan kardeşim, bu bir kutu. Şu kutuya ben 35 sene, 30 sene diyorum ki ben çalışıyorum. Ayda 4 lira kazanıyorum. Bunun 1 lirasını sana veriyorum. 4'te 1'i. Bunu 1 lirasını sana veriyorum. 30 sene, 25 sene kota koymuşsun. 30 sene veren var, 35 sene veren var. 30 sene sonra ben diyorum ki belli bir yaşa geldim. Benim gençlik enerjim kalmadı. Çalışacak bir durum da yok yani sıkı. Bu sana verdiğim ödünç parayı geri almak istiyorum ya. Bana düzenli şekilde aydan aya bana bir maaş ver. Ben sana vermişim değil mi? 4'te 1'ini vermişim. Ya sen geliyorum senin kapını çalıyorum diyorsun ki para yok. Para yok diyorsun yani. Ya ben sana kendi çalıştığım alın terimden ödeme yapıyorum. Sen bana bir ekstra bir şey katmıyorsun. Ve ben bu kumbarayı biriktiriyorum. Çalışan bir insan, namusuyla çalışan bir insan 30 sene bu kumbarayı biriktiriyor. 30 sene sonra diyorum ki ben geldim 55-60 yaşına. Ben artık çalışamıyorum eskisi gibi. Bu saatten sonra kalan 5-10 yıllık ömrümü biraz rahat edeyim. Kenardaki biriktirdiğim paradan bana aylık düzenli para ver. Diyorsun ki para yok. Şu Türkiye'de 40 tane fon açılmış. Hepsinin içi boş. Nereye harcandı bu para? Merkez Bankası açıklama yapıyor. Ya insanlar aptal yerine koymayın. Merkez Bankası 3 hafta önce açıklama yaptı. 825 milyar TL zarar ettim diyor ya. 825 milyar TL. Ben sana her gün 5000 dolar para vereceğim. 825 milyar TL'yi 420 senede biriktiriyorum. 420 sene yaşayan adam var mı? Allah izin vermediği sürece yok değil mi? En maksimum minimum ömür 65 sene. Ondan sonra gittin mefta. 825 milyar TL'yi nerede açık ettin abi? Neresinden bakarsan bak ahir zamanı dibine kadar, münafıklığı dibine kadar, bu alametleri dibine kadar yaşıyoruz. İş bireysele dönmüş. Gemini kurtarabiliyor musun kardeşim? Ne mutlu sana. Ama gemini kurtaramadın. Aynen Allah'ın emrettiği gibi cehennem ehline sesleneceğim diyor. Yürüyün atalarınızın peşinden. Hani cehennem ehli diyecek ya biz vallahi atalarımızdan gördüğümüzü uyguladık. Allah Azze ve Celle de emredecek. Diyecek ki yürüyün atalarınızın peşinden. Ayakların gidecek, sen gitmek istemeyeceksin ama ayakların gidecek. Çünkü bütün azaların bireysel olarak ayrı ayrı canlanacak. Allah emrettiği sürece yürüyeceksin. Ateşe doğru gidiyoruz. Ne diyelim yani? Her şey parada değil. Mesele o değil yani. Adam yapmış etmiş, vergisini vermiyor. Her türlü faizcilik var. Yani en kralına bakıyorsun bankadan çıkmıyor. Adamın parası var, yatırım yapmıyor, istihdam yapmıyor. Koymuş bankaya %50-55'lerde faizini yiyor. Ne kadar basit değil mi? Ne kadar kolay. Ne kadar kolay yani. Gelsin para da haram helal ver Allah'ım, fakir kulun yer Allah'ım. Olay bu. Ben artık dünya işine, sadece memleket olarak değil yani dünyanın geneline böyle bir beni yaradan var.
Belli bir süre vermiş bana. Yanına alacak bizi. Biz buna iman etmişiz. Ben bakıyorum ki umutsuz bir vakayız yani. Ne olur en son patlayana kadar bu devam edecek. Bu hadislerde de cereyan ediyor. En son yeniden bir toparlanma, güneş batıdan doğacak demesindeki fiziki güneş değil yani. Asıl yaradana layık olan, mümin olan, mümin olan. Bak biz elhamdülillah Müslümanız, mümin değiliz. Elhamdülillah Müslümanız, mümin değiliz. Allah Azze ve Celle ayetlerinin çoğunda, hepsinde ne diyor? Biz şüphesiz müminlerin yardımcısıyız diyor. Şüphesiz biz müminlere yardım ettik diyor. Müslümanlara diyor mu? Aç bir tane ayete bak. Hiçbir zaman Kur'an'da Müslümanlar demez, müminler der. Biz Müslümanız, mümin değiliz. İtikat yok, teslimiyet yok. Korkuyoruz yarın ne çorba kaynayacak diye. Bunun endişesi içindeyiz. Armağan, kendine iyi bak. Hadi kolay gelsin.
Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.